Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sokak hayvanlarını mamayla besleyeceğiz. Şu şekilde mamalarımız. Burada gördüğünüz gibi bizim beslediğimiz iki tane yavru kedi var. Şimdi ilk olarak bunları besleyeceğiz. Şu şekilde kabımızdan açalım. Bu şekilde mamamızı verdik. Şu anda ilk yavrumuz yiyor. Şimdi birazcık daha vereceğiz. Evet arkadaşlar, biz daha önce vermiştik. Şimdi biraz az veriyoruz. Daha sonra vereceğiz tekrardan. Evet arkadaşlar, buraya bir tane kutu bırakıyorum. Üşümesinler diye içlerine girerler. Evet arkadaşlar, zaten yavrular üşüyünce bunun içine giriyorlar. Şimdi ama hava birazcık sıcak olduğundan dolayı girmeyebilirler. Evet arkadaşlar, bu kedimiz önceden yediği için şu anda tok ama bu kedi birazcık acıktığı için bu kedimiz yiyor mamasını. Biz bunlara bir ad vermek istedik. Bunun adı Karamel arkadaşlar. Şu siyah beyaz olanın adı da Ria arkadaşlar. Biz bunların adını verdik çünkü çok günden beri bizimle beraberler. O yüzden bunları besliyoruz. Çok tatlılar gerçekten. Gel bakalım. Evet, şimdi mamalarını yesinler. Şimdi gördüğümüz sokak hayvanlarına vereceğiz. Ya sen ne kadar tatlısın. Karnı da doyduğuna göre artık yatma zamanı. Evet, yatarak yemek en sevdiğimiz huyumuzdur. Evet, burada bir tane kedimiz var. Şimdi buna mama vereceğiz.
Zaten börek vermişler kaçar diye biz buraya koyalım.
Koyalım bu şekilde.
Mamasını çok ortalığa koydun ama neyse. Artık çok az koyduk arkadaşlar. Çünkü hep çöpün yanına yemek koyuyorlar. Görüşürüz. Afiyet olsun.
Evet, bizden korktuğu için gizli gizli çekim yapıyoruz. Evet, şu anda yiyor.
Arkadaşlar şu maskelere bakar mısınız?
Zaten biz böyle gördüğümüz kişilere veriyoruz, büyük kedilere.
Gerçekten.
Bu şekilde yiyor. Şurada çöpün yanında. Şuradan bir tane daha kedi geldi.
Aa, bir tane daha geldi. O zaman hemen ona da verelim. Kediler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bir tane daha mama alıp gelelim. Evet arkadaşlar.
Korkuyor bizden video çekelim gibi.
Gitti mi diğeri?
Burada çöpün arkasına geçiyor.
Nerede diğeri? Çöpün arkasında da.
Şurada çöpün arkasında şöyle ben yere bıraktım.
Diğer kedi nerede Melike?
Şu an bu kediler bana çok alışık olmadığı için korkuyorum o yüzden.
Arkadaşlar şurada çöpün burada birazcık bizim gitmemiz lazım ki yiyebilsinler. Bu da prensesimiz. Sokağa gidiyor ara sıra.
Gel bakalım evine. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar. Sanki yiyorlar.
Arkadaşlar, umarım güzel bir video olur.
Yavaşça gidiyoruz.
Arkadaşlar siz de bahçenizdeki kedilere böyle yemek verebilirsiniz. İlla mama vermenize gerek yok. Başka şeyler de verebilirsiniz. Bu şekilde hayvanlara yardımda bulunabilirsiniz. Umarım bilinçli bir video çekmişizdir.
Arkadaşlar şuradaki maske pek bilinçli değil ama maalesef ki işte zamanın insanları.
Ondan biz uzak durmaya çalışıyoruz.
Börek koymuşlar zaten. Yani çok sevindim şu an. Bayağı bir börek, çörek var.
Evet. Yine yerler.
Aç kalan hayvanlarımız çöpe gidip yiyebilir. Galiba bu tatlı kedimiz de yemiş.
Yaşım.
Şimdi tatlı niyetin arkadaşlar. Böyle.
Evet arkadaşlar, umarım insanlar için bilinçli bir video olmuştur. İnşallah siz de bahçenizdeki kedilere, yani bütün köpeklere, hayvanlara verebildiğiniz kadar mama verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.